Merhaba, iyi geceler, ben Cenk Çetin. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatü, ebeden ve daimen. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatü, ebeden ve daimen. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe. Şevbaş, hello. Good night, I am Cenk Çetin. Salat, Allah Allah. Kalimera, privet, da, guten Tag, namaste, ni hao, gracias, ciao, konnichiwa, zdravye, hello, bonjour. Kur'an okur, namaz kıldım, yüzüm sekiz, temizledim, kötülüğü çirkinliği yasaklarım, dokuz yüz otuz beş, bin beş yüz, bin beş yüz bir, bin beş yüz iki, bin beş yüz üç, bin beş yüz dört, bin beş yüz altı, bin beş yüz yedi, bin beş yüz beş, bin beş yüz sekiz, bin beş yüz dokuz, bin beş yüz on, bin beş yüz on bir, bin beş yüz on iki, bin beş yüz on üç, bin beş yüz on dört, bin beş yüz on beş, bin beş yüz on altı, bin beş yüz on yedi, bin beş yüz on sekiz, bin beş yüz on dokuz, bin beş yüz yirmi, bin beş yüz yirmi bir, bin beş yüz yirmi iki, bin beş yüz yirmi üç, bin beş yüz yirmi dört, bin beş yüz yirmi beş, bin beş yüz yirmi altı, bin beş yüz yirmi yedi, bin beş yüz yirmi sekiz, bin beş yüz yirmi dokuz, bin beş yüz otuz, bin beş yüz otuz bir, bin beş yüz otuz iki, bin beş yüz otuz üç, bin beş yüz otuz dört, bin beş yüz otuz beş, bin beş yüz otuz altı, bin beş yüz otuz yedi, bin beş yüz otuz sekiz, bin beş yüz otuz dokuz, bin beş yüz kırk, bin beş yüz kırk bir, bin beş yüz kırk iki, bin beş yüz kırk üç, bin beş yüz kırk dört, bin beş yüz kırk beş, bin beş yüz kırk altı, bin beş yüz kırk yedi, bin beş yüz kırk sekiz, bin beş yüz kırk dokuz, bin beş yüz kırk dokuz, bin beş yüz elli. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. İbrahim, İsmail, İsa, Musa, Yusuf, Yunus, İdris, Elyas, Zülkifil, Zekeriya, Yakup, İshak, Davut, İsmail, Nuh, Lut, Hud, Muhammed, Ahmet. Salat, Allah Allah. Kalimera, privet, da, guten Tag, namaste, ni hao, gracias, ciao, konnichiwa, zdravye, hello. Bonjour.
Kur'an oku, namaz kıl, iyiliği, güzelliği emrederim, kötülüğü, çirkinliği yasaklarım toplumlara kardeş. İyi geceler ve selam. İnşallah, inşallah, maşallah, maşallah. Herkese iyi bayramlar. Good Ramadan celebrations to everybody. Eid mübarek. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Maşallah. Allah.